Kadına el kalkamaz.
Çok kilo alan eşinize patates çuvalına dönmüşsün demek de bir şiddet. Çok zayıflayan eşinize fasulye sırığı oldun demek de bir şiddet. Sözel şiddet. Herhangi bir agresiflik yaşadığınızda bunu karşı tarafa fiziksel şiddet şeklinde geçirmek değil. Empati dediğimiz bir şey var ya hani, karşımızdakinin yerine koymak, karşımızdaki gibi düşünmek.
Kadına el kalkamaz.